Bence aşk dünyanın en özel ve en güzel duygusu. Yaşayanlar var çok şanslı, yaşamayanlar şanssız.
Aşk her şeyi affeder mi?
Nihayet dört sene aradan sonra, büyük bir aradan sonra beşinci Mardin Bienalini gerçekleştiriyoruz.
Erkek de şiddete sebep veriyor, kadın da eksilme duygusuna sebep veriyor. Yani kimlikle ilgili bir durum.
Sıkıldım ya. Kaç sene oldu kafesler kafesler, bıktım. Şimdi Dursun Gündoğdu var benim menajerim. Onunla beraber katalog rezone çalışmalar, yani sanatçısı tarafından düzenlenmiş bir katalog yapıyoruz. Bugüne kadar yapmış olduğum bütün kafesleri onun içinde topluyoruz. Koleksiyonerlerden, işte müzelerden, her yerden topluyoruz.
Bu sergi Pulp Fiction sergilerinin üçüncüsü oluyor. Dünya sanat tarihinde kadın sanatçılara gösterilen ilgi malum, aslında yıllardır hep ikinci planda kadınlar.
Doğa, insanoğlunun tarih boyunca en önemli e, sanat konusundaki ilhamlarından biri olmuş. Arkas koleksiyonunda Doğa, Bahçe, Düşler sergisiyle on altıncı yüzyıldan yirminci yüzyıla uzanan dönemde sanatın pek çok farklı alanında üretilmiş olan eserler bir araya getirildi.
Oyun bu Arter'de düzenlediğimiz altıncı e, grup sergisi, koleksiyondan düzenlenen grup sergisi.
Çok güzel, gene iki bin yirmi ikide gene buluştuk. Çok çalıştık ve nitekim e, gerçekten bir cennette hızır, e, hissetmenizi e, arzu ediyorum.
Bu sergide aslında farklı bölümler görebilirsiniz. Mesut Karakış son dönemlerde bence özellikle soyut resim sanatında en yeni, en yenilikçi, en heyecan verici eser üreten sanatçılardan birisi.
Resim benim için sürekli bir yolculuk serüveni aslında. Doğayla ve yaşamla başlayan bir olgu. Dış dünyayla kendi iç dünyamı harmanlayıp oluşturduğum, tasarladığım resimleri sergiliyorum.
Aslında büyük bir bilgi bütünlüğü benim eserlerime yansıttığım. Nereden geliyoruz, nereye gidiyoruz? İnsanlık olarak bu bilinç evriminde, kuantum alanda nasıl bir yoldayız? Bu yolun bilgisini çalışıyorum.
Onların işte hayata dair bazı korkaklıklarından, uçma isteklerinden bir sürü parça var. İşte Ikarus da onlardan bir tanesi, bir sembol.
İpek Duben'in kırk yılı aşan sanat pratiğine odaklandığımız ve bütün pratiğini yeniden değerlendirmeye özen gösterdiğimiz Ten, Beden, Ben sergisi dokuz Aralık'ta Salt Beyoğlu'nda açıldı.
E, göç kavramını anlattığım e, metaforik bir sergi. E, tamamını Van Gölü'nde çektim.
Şöyle belli bir süredir e, kuzey coğrafyalarına e, seyahatler e, yapıyoruz eşimle birlikte. Sema Uygur Germen ismi. E, bunun e, başlangıcı e, ilk kuzey ışıklarını görme heyecanıyla e, başladı.
Uzun zamandır üzerinde çalıştığım e, heykel ve desenlerimden oluşan Hafıza Kalıntıları başlıklı e, kişisel sergimle ilgili birazcık size e, arka planını anlatmaya çalışacağım.
Bir önceki e, sergimde yine aynı yöntem ve teknikle tarihi mekanları resmetmiştim. Yine Ekavart Galeri'de. E, tam dokuz sene olmuş.
Arter, Bill Fontana'nın Türkiye'deki ilk kişisel sergisi İO'nun yeni sesine ev sahipliği yapıyor.
Sergimin içeriği insan. Aslında bütün sanat hayatımın içeriği insan oldu.
doksan altı doksan dokuz yılları arasında bir yüksek lisans tezi yazdım. Bu tezde çizgi romanın çağdaş sanata katkısı üzerineydi. Galerimizdeki serginin genel konseptini sürpriz sonlu olarak belirledim.
Unutulmaya bırakılmış gibi, tüm yaşamlardan sıkılmış gibi, oyuncakları tek tek kırılmış gibi, odaları sisle kaplanmış gibi yok edecektir kendini. Aklınızda tutun. Üç saniye sonra unutun. Bütün şiirler terk edecektir bu ülkede sahiplerini.
Şu anda Elgiz Müzesi terasında bulunmaktayız. Bu yıl teras sergilerimizin on dördüncüsü gerçekleşiyor.
Sizlere Suna ve İnan Kıraç Vakfı Pera Müzesi ve çalışanları adına hoş geldiniz diyorum.
Müze Gazhane birçok farklı fonksiyonu barındıran bir merkez gibi işliyor.
Biz tabii Bizantinizm kelimesini bir akademik çalışma disiplini anlamıyla alıyoruz.